Arkadaşlar, Almanya'nın her yerinde böyle anıtlar görürsünüz. Burada bakın yazıda ne diyor? Ee, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda ayın diyor yani. Gemeinde Ay buranın adı. Gemeinde Ayın, ayın ee, yani savaşlarda ölen ee, çocukları diyor. Bakın. Bunlar Birinci Dünya Savaşı. bin dokuz yüz on bir, bakın. altı Ocak bin dokuz yüz on beş. Fischer Eugen. Höhler Joch. Schmidt Jos. Abele Will. Hmm, aynı aileden birçok kişi var. Bu da İkinci Dünya Savaşı. Ölenler bakın. Üsttekiler Rusya'da hayatını kaybetmiş. Alman, e, Ostland diyor. Onu tam çıkarmadım. Fransa var. Burada öyle. bin dokuz yüz kırktan itibaren kırk iki. Bunlar da kırk dört, kırk beş, kırk dört. Genelde hepsi Rusya'da hayatını vefat etmiş. Yugoslavya var, Sırbistan var, Polonya var hayatlarının arasında. Savaş herkes için kötü arkadaşlar, görüyorsunuz. Buradan savaş isteyenlere duyulur yani. Bir köyden kaç tane insan hayatını kaybetmiş.